Sıcacık pidemiz arkadaşlar. Şimdi çıktı fırından. Bakın. Arkası, önü. Geçelim tarifimize. Bakalım nasıl yapmışım. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan pidesi yapalım. Benim şurada beş su bardağı unum var. Şöyle bir çorba kaşığı dolusu mayam var. Bir çorba kaşığı tam dolu değil şekerim var. Bir çorba kaşığından biraz daha az tuzum var. Şurada da iki buçuk su bardağı su hazırladım arkadaşlar. Bakalım ne kadar alacak. iki su bardağı civarı alır diye düşünüyorum. Bakalım. Kontrollü ekleyelim arkadaşlar. Üzerine sürmek için de şöyle bir çorba kaşığı yoğurdum var. Bir tane yumurtam, bir de susam üzerine serpmek için. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Tuzumuzu katalım, karıştıralım. Şekerimizi verelim. Mayamızı verelim. Şöyle bir buçuk su bardağı kadar suyumuzu verelim. Makinamızı çalıştıralım. Hamurumuz tamam arkadaşlar. Şöyle yumuşak kıvamlı bir hamur yoğurduk. Şöyle benim çeyrek su bardağı suyum arttı. Yani toplamda iki su bardağı ve çeyrek su bardağı su eklemiş olduk arkadaşlar. Kulak memesinden daha yumuşak bir hamur olacak. Ağzını kapatalım. Örtüp mayalanmaya bırakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Şimdi bunu çıkarıp bezeleyeceğiz.
Evet.
Şöyle iki tane pide yapalım arkadaşlar. Şu biraz fazla olmuş. Bunları şöyle bezeliyoruz. Yani dış kısmını içine doğru topluyoruz arkadaşlar. Yani siz şöyle kenarlardan alarak da yapabilirsiniz. Öbürünü öyle göstereyim size. Bunu böyle yaptık. Şöyle bir top bırakalım. Eğer siz öyle yapamazsanız şöyle yaparaktan da kenarlarını toplaya toplaya yuvarlak hale getirebilirsiniz. Maksat burada içine hava biriktirmek arkadaşlar. Bakın aynı şey oldu. Değişen bir şey yok. İşte. Bunları şimdi üzerlerini örtüp on beş dakika dinlendirelim arkadaşlar. Açıyoruz arkadaşlar. Bezemizin bir tanesini alıp biraz burada açalım. Sonra tepsiye alacağız bunu. Şöyle elimizle uzatabiliriz.
Böyle elimizle çok inceltmeye gerek yok arkadaşlar. Normal bir şekilde açtıktan sonra tepsimize alıyoruz. Ve gene bunu burada on dakika on beş dakika dinlendireceğiz. Bir kaşık yoğurdumuza arkadaşlar, yumurtamızın sarısını sadece kullanacağım. Şöyle katalım. Karıştıralım arkadaşlar bunu. Pidelerimizin yüzüne süreceğiz. Yumurtamızı pidemize sürüyoruz arkadaşlar. Her tarafına yayalım. Şeklimizi veriyoruz arkadaşlar. Görseli güzel oluyor. Bakın arkadaşlar nasıl oldu. Baloncukları görebiliyor musunuz? Bolca da üzerine susam serpiştirelim arkadaşlar. Çok yakışıyor. yüz seksen derece ısınmış fırınımıza altın bir üst rafına arkadaşlar, ortanın bir altına veriyoruz. Pidemiz pişti arkadaşlar. Bakın müthiş görünüyor. Pidemizi biraz dinlendirdim arkadaşlar. Bakın şöyle kestim sizin için. Bakar mısınız? Göz göz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle ve de yumuşacık. Bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.